Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Thumb Rollover, Y2K olarak bilinen bir hareketi göstereceğim. Onun yanında bir de Wrist Press diye bir hareket göstereceğim. Bunun göstermemin sebebi de bu iki hareket kombolamak için çok iyi. Kombolamak için dediğim bu Wrist Press dediğimiz hareket şu. Yani bunu ekstradan bir eğitim videosu çekmekle uğraşmak istemiyorum. Bu ikisini beraber kombolamak yani mantıklı olan bence. Öncelikle Y2K hareketimizi görelim. Hareketimiz bu şekilde. Bir daha gösteriyorum. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Hareket kısaca bu şekildeydi ve bunu çift taraflı yapabilirsiniz. İşte güvenli tarafla yaptığımda bu şekilde. Keskin tarafla yaparsam eğer bu şekilde elime keskin taraf geleceği için şu şekilde wrist press yapıyorum ve kelebeği açıyorum. Bunu yine aynı şekilde çift taraflı yapabilirsiniz. Yani wrist press'i bu şekilde yapmak yerine buraya geldikten sonra yukarıya doğru da açabilirsiniz şu şekilde. Bu şekilde de açabilirsiniz kelebeği. Wrist press hareketi dediğim gibi sadece bir açış hareketi, yani şu hareket kısaca. Avucunuzun içine açma olayı. Buna ekstradan bir eğitim videosu çekmek çok saçma olur. O yüzden bu Y2K videosuna koyacağım. Bu kısa videoda gerçekten çok kısa olacak zaten. Direkt hatta başlayalım hareketimize. Önce bir yavaşlatılmış halini izleyin iyice anlamak için. Hareketimiz öncelikle keskin tarafla başlıyor. Kelebeğimizi keskin tarafından tutuyoruz gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde elimizin üstünde tutuyoruz. Ardından atıyoruz. Yani tuttuğumuz nokta gördüğünüz gibi zenpinlerin biraz aşağısı, kabzanın tam ortasının biraz yukarısı. Bu nokta biraz önemli ve tuttuğumuz açı da önemli. Çünkü bazıları böyle tuhaf açılarla yapmaya çalışıyor. Yani mesela şöyle yaparsam daha rahat olacak değil. Gördüğünüz gibi tuttuğum açı şu şekilde. Bu açıyla atıyorum kelebeği. Bu açıyla tuttuktan sonra arkadan da gördüğünüz gibi orta parmağımla tutuyorum veya işaret parmağımla koyabilirim. Bu da pek önemli değil gerçi. Ama bu kabzayı ve bıçağı oynamasını engellemememiz lazım. Kelebeği bu şekilde tuttuktan sonra kelebeğimizi atıyoruz. Attıktan sonra buraya kadar geliyor zaten kelebek gördüğünüz gibi. Ve bu noktadan sonra ise kelebeğimizi bırakmamız gerekiyor. Ama bu konuda dikkat etmemiz lazım. Çünkü kelebeğimiz hem geri kapanmamalı hem de ileri giderken fazla gitmemeli. O yüzden düzgün bir kuvvet uygulamamız lazım. Zaten gördüğünüz kadarıyla kelebeğin gittiği mesafe çok az. Bu buraya geldikten sonra kelebeği bırakıyorum. Şu kadarcık dönüyor ve tutuyorum.
Bunu tuttuktan sonra da kendi kendine aşağı gidiyor. Ve baş parmağımı buradan çekiyorum. Sonra kelebeği yukarı atıyorum. Hareket kısaca bu şekildeydi. Bu hareketi keskin tarafla yapmak isterseniz bu sefer, yani elinize keskin tarafın gelmesini isterseniz bu sefer güvenli taraftan tutacaksınız. Aynı pozisyon, aynı şekilde tutuyorum. Ne zempine çok yakın ne kabzanın ortasına çok yakın. Tam şu şekilde tuttuktan sonra kelebeği atıyorum. Gördüğünüz gibi buradan dönüyor. Çok az bir şey döndükten sonra tutuyorum. Bunu tuttuktan sonra keskin taraf elime değmemesi için gördüğünüz gibi şu şekilde tuttuktan sonra bileğimi çeviriyorum şu şekilde. Bileğime dikkat edin. Bu şekilde tuttum, çevirdim. Baş parmağımı çektim, açtım. Bir de dik versiyonu var bu hareketin. Bu şekilde attıktan sonra bunu buraya değil bu sefer bu şekilde geriye doğru, bileğinizi geriye doğru oynatıyorsunuz. Bu biraz daha riskli bir hareket. Bu yüzden yaparken dikkat edin. Kelebeği güvenli taraftan aldınız, attınız. Bu tarafa doğru bu sefer çeviriyorum. Gördüğünüz gibi aslında değiyor gibi gözüküyor ama burada hızlı yaparsanız herhangi bir problem olmuyor. Dediğim gibi bu hareket gayet basit bir hareket. Bu Wrist Press hareketini de ekstradan şu şekilde öğrenebilirsiniz. Kelebeği attım kenara. Sonra burada aşağı attım ve avucumu içeri çevirerek baş parmağımı boşa çıkarıyorum. Bu şekilde. Bir daha gösteriyorum. Kelebeği attım. Buradan aşağı atıyorum geri. Ve baş parmağımı buradan çekiyorum. Çekerken de diğer dört parmağımla kabzayı sıkıca tutarak açıyorum. Ve kabza avucumun içine düşüyor. Hareket kısaca bu şekildeydi iki harekette. Anlamadığınız bir kısım varsa sorabilirsiniz. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram'dan çok daha detaylı yardımcı olabilirim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız çok destek olmuş olursunuz. Kısaca bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet, selametle. Son bir flip klip. Bayağı batırdım. Neyse hadi Allah'a emanet, selametle.